Ben bu başımı çok vurdum dağa taşa, çok. Çok ağır akşamları aklarımla ışıldattım. Korkak hayvanlar gibiydim. Ürke ürke, ürkmenin bir sonu olmadığını çizgi filmlerden öğrendim. Çok içtim, çok içlendim, çok dağıldım, çok kirlendim. Ben bu başımı bu gövdenin üstünde, bu evde gururla taşıyabilmek isterdim. Lakin araya hayat girdi, beceremedim. Ben her lafa ben diye başlamayı kimden öğrendim? Kim benden habersiz suladı Dulda'daki atlarımı? Oysa sevişmeyi ve sevilmeyi öğrenmeden çok evvel, çok evvel sevmeyi öğrenmiştim. Hatırlıyorum, o kadar yaşlanmadım. Öyleyse benden nefret saçan bu taslağı kim yarattı? Şimdi asla gelmeyecek bir haberin hatırına bir gün daha diyorum. Bir gün daha. Ve bir gün daha. Bir gün daha taşıyayım bu akılsız başı burada, bu evde. Yalnızlıktan köpek gibi geberiyorum. Bir gün daha ve bir gün daha ve bir gün daha. Sonra yine sabah. Sonra.